Selam arkadaşlar. Bugün sizlere mobil üzerinden diğer her yeri siyah beyaz yaparak tek rengi nasıl bırakabileceğinizi öğreteceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle CapCut uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Sonrasında videonuzu seçiyorsunuz. Ben böyle bir videom vardı, onu seçtim. Şöyle göstereyim videonun orijinal halini. Bakın, renk var hepsinde. Evet, öncelikle videonun üzerine tıklıyoruz alt kısımdaki. Sonrasında alt kısımdan kaydırıyor. Ayarlı kısmına geliyoruz. Sonrasında çıkan ekranda H S L yazan kısma tıklıyoruz. Ve burada hangi rengi açmak istiyorsak onun doygunluğunu arttırıyoruz. Diğer bütün renklerin doygunluğunu kısıyoruz. Şöyle benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Kolayca yapılıyor zaten. Ve, e, zaten kendi gözükmeye başladı videonun bütün renkler siyah beyaz oldu. Sadece kırmızı renk ortada kaldı. Evet, siz de benim gibi kolay bir şekilde bir videoda tek rengi bırakabilir, diğer renkleri siyah beyaz yapabilirsiniz.